İnönü Parkı'nı neden siz boşaltamadınız diye sormuş. Tabii bu Faruk Bey tarafından özellikle böyle hani çok önemli iş başarmış bir konu olarak Düzcelilerin gündeminde tutulmaya çalışılıyor. Ya da yıllardan beri bu parka bunlar çöreklenmişti. Kimse bunları çıkaramazdı. Ancak Faruk Özlü çıkardı, çıkarırdı, çıkardı gibi bir algı yanlış bana göre. Şöyle yanlış. Mahkeme kayıtları orada sevgili Düzceliler. O parkların boşaltılması kararı bizim dönemimizde mahkemeden geçti ve sonuçlandı. Niye tahliye etmedin diyecekseniz de tahliye kararı çıktıktan sonra ben belediye başkanlığından ayrıldım. Bir diğeri de siz o tahliyeleri hatırlayın. Onu valilik marifetiyle polis teşkilatı yaptı. Bunu herkes çok açık biliyor. Hani Düzce Belediyesi sanki topla tüfekle gelmiş orada milleti kırmış, geçirmiş, dökmüş. Tamam, bir şey demiyoruz. Ama uygulayıcı valiydi, valilikti, emniyetti. Bunu da hiç kimse göz ardı etmesin. Yani ha şunu diyecekseniz şayet ya emniyet ya da vali seni dinlemezdi. Faruk Özlü'yü dinledi ki parkı boşalttı. Mahkeme kararını çıkartmışız. Mahkeme kararını uygulamamak demek. Yani ben şimdi diyelim ki Düzce Belediye Başkanı olarak kağıdı kalemi elime aldım. Sayın Valim şu tarihte çıkmış mahkeme kararının uygulanması konusunda dedim. Talepte bulundum. Vali red mi edecekti yani? Böyle bir şey mi olacaktı? Hayır, aynı şey olacaktı. Yani hiç kimse böyle hani çok olmaz bir şey sanki kendi başarmış gibi. Önemli olan o mahkeme kararını çıkarabilmekti. Çok da bundan hani çok şey yapma diyorlar ya, hani çok şey yapmayın yani. <laughs> Soruya geçiyorum. Evet. Evet, bir başka hemşerimiz de sıkça yakındığımız bir konuya parmak basmış. Billboardlarda Faruk Özlü'nün sadece kendisine yer vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz diye. Yani biz de bu şehirde belediye başkanlığı yaptık iki dönem. Bizim de siyasi rakiplerimiz oldu. Bizim dönemimizde de çok seçimler geldi geçti. Ama hiç kimseye billboardları kapatmadık. Hiç kimsenin üzerine bir kara örtü örtmeye çalışmadık. Fırsat eşitliğinin önüne hiçbir zaman geçmedik. Şimdi siz belediyenin billboardlarını müstecirin elinden alacaksınız. Bir de haksız olarak alacaksınız yani. Şartları sadece sizin şirketinizin girebileceği bir ihale şartnamesine dönüştüreceksiniz. Sonra mevcut bu işi gerçekten yapan kişiyi adeta kolundan tutup sokağa atacaksınız. Bunu sonra belediye şirketlerinden bir tanesinin bünyesine alacaksınız. Sonra da o şirkete talimat vereceksiniz Düzce Belediye Başkanı olarak. Kendi sermayenizle kurduğunuz şirkete. Bu şirket benden başka hiç kimsenin fotoğrafını billboard'a asamaz diyeceksiniz. Bunu sadece Mehmet Keleş için yapsa buna bir söyleyeceğim şey olmaz. Rakibiz, ciğerine kalmış derim. Siyasi rakibini yok etmek için yapılmış bir davranıştır derim. Eyvallah derim yeri gelirse. Ama tüm Düzce'nin kullanımına kapatmak, ticari anlamda iş yapanlara da kapatmak ve sürekli kendini reklam etmek, sürekli kendi bir takım özel hesaplarını da kullanarak, yani özel yaptığı işleri de kullanarak oraları kendi çiftliğiymiş gibi kullanmak, yani bunu neyle tabir etmek lazım? Yani ne demek lazım bu arkadaşa şimdi bilemiyorum yani. Kardeşim bu billboardlar belediyenin malı, senin değil. Bu billboardlar ortak kullanıma açık alanlar, reklam, açık hava reklam alanı. Bu billboardlar belediyeye bir gelir getiriyor. Bu billboardlar senin babanın malı değil. Bunu Çilimli'den, topçulardan falan da getirmedin. Bunu kendi menfaati için kullanamazsın. Kullanıyorsan yarın bunun hesabını da sorarlar. Mutlaka sorarlar bak. Mutlaka sorarlar. Ve topçulardaki babandan kalma traktörü de satsan bunun parasını ödeyemezsin. Onu da söyleyeyim sana. Seni İzmir'deki taş evin de kurtarmaz. Hiçbir şekilde kurtulamazsın. Adaletin sorgusundan hiçbir şekilde kurtulamazsın. Bak, kitap yazdım diyorsun. Kendi kitabının reklamını yapıyorsun ya. Olacak iş midir? Yazdığın kitap da kitap olsa yani. Belediyenin 2022 faaliyet raporunu önüne bir ön söz yazmışsın. Arkasına bir arka söz. Zaten belediyeden 5 kişi çalıştırmışsın o işte. Kendi kitabında belediye personelini nasıl çalıştırıyorsun arkadaşlar ya? Kendi yazdığın kitapta. Bir de onların isimlerini de yazmışsın. Bu kendi kendini ihbar etmektir aslında. Sen farkında değilsin ya. Hani Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatini söylermiş ya. Sen sirkatini söylüyorsun aslında. Sen kendi yazdım dediğin kitapta madem sen yazdın diye diğerlerinin ismi niye var? İkincisi, sen yazdıysan bu kitabı Faruk Özlü olarak yazdıysan belediye çalışanını nasıl kullanıyorsun? Ya da belediyenin billboardlarında bunun reklamını nasıl yapabiliyorsun? Bu kadar mı yani bu şehirde her şey at izi it izine karıştı? Bu kadar mı yani? Bu kadar mı zannediyorsunuz? Bir kez daha söylüyorum. Devlet her zaman 18 yaşındadır, unutmayın. Bunların bir gün hesabı sorulur. Evet, bir diğer Düzceli hemşerimiz Düzce'nin en önemli sorununu sormuş bize aslında. Su sorununu nasıl çözeceksiniz? Değerli Düzceli hemşerilerim, en önemli sorunlarından bir tanesi su sorunudur. Biliyorsunuz Düzce İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan Akarsuyu bünyesinde bulunduran şehir. Ve o akarsuyun da çok önemli bir özelliği var aslında. Türkiye'de kendi topraklarından doğup kendi topraklarından denize dökülen ve bu kadar yüksek debide su taşıyan aslında tek akarsudur Melensu Çayı. Yani Düzce topraklarının içerisindeki akarsular toplanır, bir araya gelir Efteni Gölü'nde. Efteni Gölü'nden itibaren de Melen Çayı'yla denize dökülür. İstanbul'a en yakın, en verimli su kaynağıdır Melensu. Ve İstanbul Belediyesi İSKİ Kanunu maharetiyle Melen suyunu kendi içme suyu olarak tespit etmiştir. Beyler'de yapmış olduğu baraj vasıtasıyla da şu anda Melen suyunu İstanbul'a önce Ömerli Barajı'na, oradan da Boğaz'ın altından geçirmek suretiyle Terkos Barajı'na taşımak suretiyle kendi su ihtiyacını 50 seneliğine çözmüştür İstanbul Belediyesi. Ya biz ne yaptık? Yani İstanbul Belediyesi Melen suyunu içme suyu rezervi olarak tespit etti, suya el koydu, baraj yaptı. 2,5 metre çapında 8 tane boruyla İstanbul'a suyu taşıdı. Şu anda kendi su kaynaklarını onunla destekliyor. Bir çaba içerisinde. Aynı zamanda İstanbul Belediyesi Trakya'da Kırklareli ve Tekirdağ bölgesinde 8 tane baraj yaptı. Oradaki bütün suları toparladı, Terkos Gölü'ne indirdi. Yani bir mücadele veriyor. Ankara Belediyesi Kızılırmak'tan su almak için yıllardan beri mücadele ediyor. Çubuk Barajı olsun, diğer barajlar olsun, su toplama havzalarından topladığı suları bir araya getirmek suretiyle. Bakın Bolu ne yaptı onu söyleyeyim size. Bolu bizim Düzce'nin 2 tane su kaynağı var kendisi için kullanabileceği. Birisi Hasanlar Barajı ve arkasındaki vadidir. Yani Yığılca Vadisi. Oradaki toplanan sular. İkincisi de Uğur suyudur. Uğur suyundan gelen suyu içiyoruz şu anda. Birinci su kaynağını Bolu'ya kaptırdık. Geçmiş olsun. Yani Bolu Belediyesi bir katakulli yaparak, benim belediye başkanı olmadığım dönemde özellikle bir katakulli yaparak Yığılca Vadisi'ndeki bütün suları tünel yapmak suretiyle Bolu'ya taşıdı ve Bolu'nun su kaynağı haline getirdi. Yani Hasanlar Barajı'nın arkasındaki su kaynakları gitti. Bundan kaç kişinin haberi var bilmiyorum ama gitti. Şimdi bu tarafta tek alternatifimiz var, Uğur suyu. Uğur suyu da arkasında ciddi kirleticisi olmayan, hemen şişeleyip içebileceğimiz derecede kaliteli, temiz bir içme suyu kaynağı. İstiyoruz ki bu kaynak üzerinde bir baraj yapalım. Ne olacak baraj yapınca? Kışın ya da suyun debisinin yüksek olduğu dönemlerde barajı dolduracağız. Hem suyu dinlendirmiş, içindeki partiküllerin çökeltilmesini sağlamış olacağız. Suyu şelalendirmek suretiyle doğal arıtma yapmış olacağız. Kendi arıtma tesisimizde de o suyu arıtarak şehre içme suyu kalitesi yüksek miktarda ve kesintisiz su vermiş olacağız. Bütün şehirlerin her zaman yapmak istediği en önemli işlerden bir tanesi.
Zamanında bununla ilgili bir çalışma başlattık. Devlet su işlerini ikna ettik. Barajın yapımı ile ilgili bütün fizibilite çalışmalarını bitirdik. Ne yazık ki engellediler. Hadi dedik ki Düzce Ovası için değil de sadece Düzce şehri için, hiç değilse diğer kol üzerinde, Uğur suyu iki koldur. Diğer kol üzerinde bir 3 milyon metreküplük baraj yapalım. Küçük olsun ama bize yetsin. Bir rezervuar barajımız olsun dedik. Onu da engellediler. Peki yeni yönetim, şimdi çok başarılı olduğunu düşünen anlı şanlı Faruk Özlü yönetimi ne yaptı suyla ilgili bir söyler misiniz bana? Geçen gün bir yağmur yağdı. İçme suyu olarak kullanacak vatandaş herkes şişe suyu alıp damacana suyu alıp içebilir mi? Milletin büyük bir çoğunluğu çeşme suyu içiyor. Bardağı dolduruyorsunuz. Bardak kahverengi. Peki bir şehrin suyu kahverengiye nasıl dönüşür? Bunun arkasında bir tesis var. Tesisin arkasında da bir arıtma tesisi var değil mi? Yani kum sandıkları var büyük. Yani kum havuzları. Bu kum havuzlarının içerisine su geliyor. Bütün dışındaki partikülleri o kumun içerisine bırakıyor. Sonra filtrelerden geçiyor. Sonra ilaçlanıyor, şehre basılıyor. Peki bu filtrasyondan geçen su hala bulanıksa bunun bir tek anlamı vardır değil mi? O da nedir? Bu filtrelerin çalışmadığıdır. Ey Faruk Özlü yönetimi, ey anlı şanlı belediye başkanı, sen içme suyu barajını iptal ettirttin, yaptırtmadın. Aşağıdaki tesisi de dumura uğratmışsın. Bak kum havuzlarını belli ki boşaltmamışsın, geri besleme yapmamışsın. Filtreleri değiştirmemişsin. Bir yağmur yağdığında senin suyun kahverengiye dönüşüyor. Biz geldiğimizde inşallah o içme suyu barajını yapacağız. Suyu bütün yaz boyunca Düzce'ye ve Düzce civarındaki bütün yerleşim birimlerine yetebilecek evsafta depolayacağız. Tertemiz depolayacağız ve şehre daha kaliteli, hatta daha ucuz su vereceğiz. Bu da buradan Düzcelere vermiş olduğumuz bir taahhüt olsun diyorum. Evet, Düzce'de dalçıklara ihtiyaç var. Bu konudaki fikriniz nedir demiş bir diğer izleyicimiz. Öncelikle tabii ki kalıcı konutlardan gelen yolu bir dalçıkla Rasim Betir'e ulaştırmak önemli bir proje. Hem oradan gelen trafiği şehir içerisine sorunsuz ulaştırmak hem de trafiği rahatlatmak için. Bir diğer düşüncemiz yine Öztürkler ve Olimpiyat Kavşağı'na yine Çoban'daki gibi dalçık yapmak. Belki köprülü kavşak da olabilir ama zannediyorum yapılanma, oradaki şehir yapılanması köprülü kavşağa müsaade etmeyebilir ama dalçık mutlaka yapılması lazım. Hatta ve hatta Küçük Melen'deki kavşağa da bir dalçık yapmak lazım. Yani aslında Düzce'nin <coughs> Şu anda 4 tane dalçığa ihtiyacı var. Bir tanesi birinci söylediğim kalıcı konutlardan gelen yolu Rasim Betir'e ulaştırmak. İkincisi Öztürkler Kavşağı'na bir dalçık. Üçüncüsü Olimpiyat Kavşağı'na bir kavşak. Bir de Küçük Melen'deki kavşağı, yani sanayi çarşılarının olduğu hal kavşağı diye bilinen kavşağa bir dalçık yapmak çok elzemdir. Bunların bir an önce karayollarıyla görüşmek suretiyle hızlıca yapılması lazım. Mesela başka şehirlere gidin. Mesela Bolu'ya gidin. Bir sürü üst geçit, alt geçit, dalçık bir sürü şeyler yapıldı. <coughs> Bunları normalde karayolları yaptı tabii ki. Ama bizde neden yapılmıyor? Mesela biz zamanında olimpiyat kavşağına dalçık yapmak için girişimlerde bulunduğumuzda orası çok önemli değil deyip Çilimli'ye biz otogar yaptık. Otogara mutlaka işte bir kavşak yapmamız lazım deyip oraya o yatırımı kaydıran götüren acaba kimdi? Arkadaşlar Düzce'nin otogarına Çilimli'de yapılan beş gözlü bir otogar nasıl rakip olabilir ki? Siz Düzce'de yapılacak bir yatırımı kaldırıyorsunuz, Çilimli kavşağına götürüyorsunuz Çilimli'ye. O da Çilimli kavşağı olsa neyse, hadi oraya yapıldığına bir şey demiyoruz. Ama onun ötesine bir tane daha böyle kavşak götürüp karayollarını günlerce orada çalıştırıp Düzce'de yapılması gereken bir işi oraya kaydırmak. Bir de küçülterek kaydırmak. Bunlar zamanında bu şehirde yapıldı. Bunları kim yaptığını da herkes çok iyi biliyor. Ama biz geldiğimizde inşallah, bakın bir daha sayıyorum. Hal Kavşağı'na, Olimpiyat Kavşağı'na, Öztürklere ve kalıcı konutlardan gelen yolun Rasim Betir'e ulaşması noktasına 4 tane kavşak inşallah bu şehre kazandıracağız. Gerçekten çok önemli bir problemi sormuş arkadaşımız. Hava kirliliğini çözebilecek misiniz demiş. Evet saygıdeğer Düzceli hemşehrilerim, gerçekten hava kirliliği Düzce'nin en önemli sorunlarından bir tanesi. Tabii ki bu hava kirliliğini ortaya çıkaran bazı etkenler var. Doğal etkenler var. Onun dışında bir takım sorunlardan dolayı ortaya çıkan etkenler var. Yine bizim bir takım yaptığımız hatalı davranışlardan ötürü ya da eksikliklerimizden ötürü ortaya çıkmış bazı sorunlar var. Bir kere bu şehrin etrafı biliyorsunuz dağlarla çevrili. Hava sirkülasyonu olmadığı için burada ısınan hava yükselmek istiyor. Yükselirken bir şekilde bu kirli bir takım kirleticilerin ortaya çıkardığı partiküller o yükselen havayı tutuyor, aşağı doğru çöktürüyor. Yani ağırlaşan hava aşağı doğru çöküyor. Mesela yaz ya da kış fark etmiyor. Yüksek bir tepeden Düzce Ovası'na bakın. Böyle Düzce'nin üzerinde, ovanın üzerinde böyle kiremit rengine benzeyen bir gri tabaka görürsünüz. İşte o kirli hava sürekli şehrin üstünde duruyor. Tabii biz Bunu destekleyen şeyler de yapıyoruz. Mesela kaçak kömür kullanımı var ciddi oranda. Ve hala bu şehirde Düzce Ovası'nda doğalgaz kullanımını %100'lere ulaştıramadık. Aynı şekilde fabrika bacalarından ortaya çıkan partikülleri de kontrol etme noktasında eksiklerimiz var. Ve ciddi anlamda şehrin içinden geçen uluslararası karayollarında özellikle geçen araçların egzozlarından çıkan gazlar da bu şehirde ciddi anlamda hava kirliliğine sebep oluyor. Ve özellikle kış aylarında, yani Aralık, Ocak, Şubat gibi kış aylarında bu kirlenme ölüm derecelerine, değerlerine yükseliyor. Hani bir ifadesi de var. Metreküp içerisinde 800 gram bölü metreküp gibi, 800 miligram bölü metreküp gibi bir çizgi var. Yanlış bir şey söylemek istemem. O çizgiden sonrası ölüm sınırı olmuş oluyor. Ama kim ölüyor? En zayıf halkalar gidiyor. Yaşlılar, kronik hastalıklar olanlar, akciğerle ilgili kanser ya da tüberküloz gibi bir takım müzmin hastalıkları olanlar, çocuklar mesela bir takım hani yeni doğmuş ya da küvezde olan çocuklar gibi böyle o aylarda 800 gram bölü metreküpün üzerine çıktığında hava kirliliği ölüm vakaları yaşanıyor. Bunu ben bizzat üniversite hastanesinin bahçesinde bir süre babam rahatsızken bekledim. Ön kapıdan giriyor insanlar, yaşlı insanlar, hasta insanlar arka kapıdan çıkıyor ne yazık ki. Tabii burada yapılması gereken işler var. Bu işleri hep birlikte yaparsak, topyekün olarak yaparsak başarı sağlayabiliriz. Mesela sadece belediye yetmez. Belediye ile birlikte valilik de, çevre il müdürlüğü de, efendime söyleyeyim diğer kolluk kuvvetleri de bir şekilde görev yapmalı ki herkes bir şekilde kendi yapabileceklerini ortaya koyduktan sonra ancak bu şehirde hava kirliliği konusu bir şekilde tamamen halledilebilir ya da azaltılabilir. Ya da tek başına Düzce Belediyesi mesela sadece kömür kontrollerini sağlayarak valilik destek vermezse, mesela Çevre İl Müdürlüğü ilimizde ovada bulunan fabrikalardaki atmosfere salınan gazlarla ilgili kontrolleri düzgün yapmazsa, yani hava kirliliği meselesi böyle bütün kurumların ortak bir dert olarak kabul edeceği, bir sorun olarak görebileceği şeye dönüştüğünde Ancak o zaman bu konuda ciddi anlamda bir mesafe kat etmek mümkün olabilir. Bununla ilgili halk eğitimi de çok önemlidir. Yani yapılan bütün denetimler ya da yapılan bütün kontroller ya da o yönde yapılması gereken bir takım çalışmaların ötesinde halkın bilinçlendirilmesi ve bir takım mahsurlu işlerden uzaklaştırılması konusu da aslında yapılması gereken önemli işlerden birisidir. Bu konuda Düzce Üniversitesi de bu konuda ya da çeşitli Milli Eğitim Müdürlüğü, okullar da bu konuda görev almak suretiyle hava kirliliği noktasında ciddi topyekün bir çalışma başlatılabilir. İnşallah biz göreve geldiğimizde bu çalışmaları bir an önce başlatıp Düzce Belediyesi olarak diğer kurumları da harekete geçirmek suretiyle hava kirliliğiyle mücadele konusunda ciddi çalışma ortaya koyacağımızı söyleyebilirim ve herhalde son soruya geçiyoruz. Son soruyu. Evet, en son soru gerçekten hani en baba soru diyelim. Görevden alınma sebebiniz neydi diye sormuş izleyicimiz. Gerçekten hiçbir fikrim yok bu konuda. Yani bir uygulama bizimle alakalı. Başka belediye başkanları da vardı mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, yine Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur, Ordu Belediye Başkanı Enver Yılmaz, bizimle beraber aynı kaderi paylaşan insanlar. Hepsiyle konuştum. Bakın İstanbul Belediye Başkanı Kadir abiyle Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Edip Uğur rahmetli oldular. Melih Bey'le bir tek konuşmadım. Diğerlerinin hepsiyle konuştum. Hepsine sordum. Yani bizimle ilgili uygulamanın sebebi neydi? Niye bizi istifaya zorladılar? Onların da hiçbir fikri yoktu. Yapısal anlamda bir sebep aradım buna. Dedim ki hani biz bir hata mı yaptık acaba? İnsan önce kendisine bakar değil mi yani? Ben ne hata yaptım? Ben Düzce Belediye Başkanı olduğum süre içerisinde hiç yargılanmadım. Hiç soruşturma geçirmedim. Yolsuzluk soruşturması geçirmedim. Sadece ben değil, Düzce Belediyesi'nden hiç kimse, gerek bürokrasinin içinden, gerek meclisin içerisinden, encümenin içerisinden hiç kimse bir yolsuzluk soruşturmasına tabi tutulmadı. Bir arsızlık, uğursuzluk, bir nahoş hadise de olmadı. Ama ne yazık ki bize bizim arkadaşlarımız, kendi yoldaşlarımız diyelim, belli bir noktada bir gün istifa et talebinde bulundular. Tabii Yıllarca yol yürüdüğün, beraber mücadele ettiğin, bazı şeyler başardığın, becerdiğin, bir şekilde başarılar elde ettiğin insanlar bir gün günün birinde hadi in arabadan deyince insan doğal olarak hani bunun bir izahı olmalı diyor kendi içinden. Şimdi evde çocuklar var, hanım var. Etrafımızda bir dost kitlemiz var. Siyaset yaptığımız insanlar var. Bunların hepsinin kafasında bir soru işareti kaldı. Acaba Mehmet Keleş'in ya da bu belediye başkanlarının suçu neydi? Ortaya da enteresan bir mazeret koyuldu. Metal yorgunluğu. Bana göre hiçbir anlamı olmayan, araştırdım, metal yorgunluğu da geçmezmiş. Hiçbir anlamı olmayan saçma sapan bir gerekçeyle. Bir de hani böyle bir uygulama yapılır, sebepleri ortaya koyularak yapılır. Sebepleri ortaya koyulmamışsa ileri bir tarihte biz o gün o kararı aldık ama sebebi de şuydu diye bir izahatta bulunulur ya da bir iade itibar söz konusu olur. Hani büyük bir uygulamanın içerisinde bir puzzle'ın bir parçası da olabilirdi bu belki bizim dışımızda. Hani kaldı ki bir seçim yaşamışız 2004'te. Türkiye birincisi olarak seçim kazanmışız. Bütün belediyeleri almışız. Bütün milletvekilliklerini almışız. Arkasından bir seçim yaşanmış. Oylar %41,5'a düşürülmüş. 6 tane belediye kaybedilmiş. Tekrar çağrılmışız. Yine oyları %58 gibi yüksek bir seviyeye taşımışız. Bütün belediyeleri tekrar almışız. Bütün vekillikleri tekrar almışız. Tekrar gönderildikten sonra bir milletvekilliği kaybedilmiş, 5 belediye daha kaybedilmiş, oylar %44'e düşürülmüş. Şimdi neresinden bakarsanız bakın hiçbir izahı, hiçbir gerekçesi, hiçbir insani yönü de yok ne yazık ki. Bütün arkadaşlarla konuştum. Onların da hiçbir bilgisi yok. Hala da bir açıklama yok. Mesela bazı arkadaşlarla ilgili açıklama yapılmadan adamlar öldü gittiler. Kadir Bey öldü. Ahmet Edip Uğur öldü. Hepimiz öleceğiz. Herkes ölecek. Karar verenler de bir gün ölecek. Ve biz ahiret inancı olan insanlarız. Öbür dünyanın varlığına inanıyoruz. Bu dünyanın bir hesap dünyası olduğunu ve bu yapılan işlerin de öbür tarafta bir muhakemesinin olacağına inanıyoruz. Ben inanıyorum. İnanmayan varsa bilemem yani. Onun hesabı, kitabı ona ait. Ama ben bir gün mahşer gününde, hesap gününde bu hesabın sorulacağını çok iyi biliyorum. Ve kul hakkıdır, ağır bir haktır. O gün ben müsaade etmediğim sürece bu kararı alanların da cennete girme noktasında sıkıntı yaşayacaklarını da buradan şimdiden söylüyorum.
Bizim bir suçumuz yoktu. Yaptığımız bir yanlış da yoktu. Kendi işimizi yapıyorduk. Etrafta çıkan bir takım dedikodular, maliyani sözler, ayağa yere basmayan bir takım iddialar, siyasi kargaşalar, siyasi kavgalar, siyaseten itişmeler, kakışmalar, bilmem neler. Tamam, olabilir. Hangi şehirde yoktur ki bugüne kadar siyasi anlamda kavga etmeyen, birbirlerini kötülemeyen, birbirlerinin arkasından iş çevirmeyen birçok insan olabilir. Ama bu konular masa üstüne yatırılır, sorgulanır, muhakemeden, muhasebeden geçirilir, ondan sonra bir karar verilir. Yani durup dururken, işimize bakarken, gücümüze bakarken, halktan aldığımız iradenin gereğini yerine getirirken bize hadi yavrum istifa edin, inin arabadan denilmesi hiçbir şekilde izah edilebilecek bir şey değildir. Hak varsa, yarın mizanda olacaksa bunun hesabı da verilir diyorum. Son soru belki biraz duygusal bir soru oldu. Böyle bir kapanış oldu ama tabii ben haklı olduğumu düşündüğüm için aslında bu kadar sistemkar cevap veriyorum bu soruya. İnşallah bundan sonra saygıdeğer Düzceli hemşerilerim, Web TV üzerinden, YouTube kanalı üzerinden sizlere her zaman ulaşmaya devam edeceğiz. Buraya çeşitli konularda uzmanlıkları olan konuklarımı davet edeceğim zaman içerisinde. Onlarla Düzce'nin çok önemli sorunlarını, önemli konularını konuşacağız, konuşmaya devam edeceğiz. Yine sizden sorular gelecek, merak ettikleriniz olacak, yanlış bilinenler olacak. O yanlış bilinenleri yine burada açık yüreklilikle ifade etmek suretiyle izah edeceğiz, anlatacağız. Bu yayınlarımız devam edecek. Ve inşallah seçim gününe kadar, seçim kazanılır ya da kaybedilir çok önemli değil. Biz kendi mücadelemizin arkasında olacağız. Yaklaşık 3 aydan beri sokaklardayız. Yaklaşık 15 bin insanla görüştük. Birçok insanın fikrini aldık, birçok insana danıştık, birçok insanla karşılıklı istişare ettik. Ümitliyiz. Bu istişarelerin sonları %99 nispetinde olumludur. Düzce insanının, Düzceli hemşerilerimizin bizimle alakalı kanaatleri kim ne derse desin olumlu yöndedir. Seçimi kazanmaya en yakın taraf yine biziz. Ama mücadeleyi hiçbir zaman elden bırakmayacağız. Seçim gününe kadar, sandıklara kadar sürekli yine sahada, yine arazide, yine sizlerin arasında olacağız. Olmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.